Merhaba Fikir Coğrafyası izleyicileri. Adnan Tekşen'le Cemil Meriç sohbetlerimizin üçüncüsünü de birlikteyiz. Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hatır, izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Ee, Geçen söyleşimizde e, üstadlık üzerine yoğunlaştık. Ee, Şimdi ben Adnan Bey'e şunu sormak isterim. Malum üstad kabul ettiğimiz birçok şahsiyet var. Siz de geçen söyleşide bahsettiniz, değindiniz. Bu üstad kabul edilen, ettiğimiz şahısların, kişilerin eserlerini okuduğumuz zaman detaylar ve dolayısıyla özel hayatlarına dair birçok estanteneyi görüyoruz. Ve bunların bazılarını dünyamızda anlamlandırmakta zorlanabiliyoruz. Birçok ters gelebilecek, yanlış anlamalara sebebiyet verebilecek gibi birçok detaylarla karşılaşabiliyoruz. Şimdi bu tabii aynı zamanda birçok kişide de hani o üstatlık çerçevesinde bir takım böyle sallanmalara, acaba gibi sorulara da neden olabiliyor. Biraz bu konu üzerinde, üstatlık ve bu konu üzerinde illiyet kurarak, ilişki kurarak devam ettirelim söyleşiyi. Buyurun.
Evet. Ya, tabii Tolgacığım, bu söylediğin konu gerçekten bizim edebiyat, kültür, sanat dünyamızın önemli bir olgusu. Bu üstelik dedikoduya konu olan bir olgu. Beni gençliğimden beri çok rahatsız etmiştir. Sadece Cemil Meriç'le ilgili değil. Yani Cemil Meriç Üstad'ın da daha sonra yayınlanan günlüklerinde özel hayatına, aşklarına ilişkin bazı pasajlar var.
Evet.
Bunu insanlar, ben de çok iyi yanına gelip gittiğim, iyi tanıdığım için bana da sordular. Tabii bu geçmişine ilişkin bilgiler. Ya bir defa şunu ayırt etmek gerekiyor. Ee, bu insanların, yani kültür adamı, sanat adamı, bilim adamı, e, düşünürlerin e, dünyalarında ister istemez e, dünyalarının bileşenleri var. Yani bir e, akıl yönü var, bir ruh yönü var, efendime söyleyeyim bir de duygu yönü var. Bu üçü arasında ister istemez bazı çelişkiler ortaya çıkabiliyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani onun duygusu, onun kişiliğinin de, kişiliğini de yansıtan önemli bir unsur halinde önümüze tezahür ediyor. Böyle baktığımız zaman dikkatli davranmak gerekiyor. Yani eskilerden gelerek söyleyelim. Şimdi Yahya Kemal.
Yahya Kemal benim çok sevdiğim, saydığım bir insandır. Ama bu şu anlama gelmiyor. Yahya Kemal her konuda pir baktır, hiçbir hatası yok. İşte ben bu üstad değerlendirmelerine hep bu yönüyle kızıyorum. Ya böyle bakmayacaksınız. Yahya Kemal'in de zaafları var, iyi yanlar var, kötü yanlar var. Ama onların yaptıklarını gölgelemek için onların özel hayatlarından, özel hayatlarındaki tavırlardan bazı şeyleri alıp ön plana çıkıp söylediklerini gölgelem, gölgelemek ahlaki de değildir, insani de değildir, İslami de değildir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bir defa bırak her şeyi, Müslüman, Müslüman ayıbını setretmek durumundadır. Ama bunu bir rezerv olarak e, sonuçta düşüncelerinde değerlendirmesi gerektiği noktada bir malzeme olarak kullanabilir. O kadar bir dedikodu, bir spekülasyon unsuru olarak değil.
Peki burada bir üstadlar yarıştırması gibi bir şey mi söz konusu?
E, kesinlikle zaten esas problemimiz bu. Anlatabiliyor muyum? Ya ben daha açık konuşayım. Bunun gizli konuşacak yaşta değiliz artık. Arkadaşlar e, Sezai Karakoç'a gidenler vardı, Necip Fazıl'a gidenler vardı, Nuri Pakdil'e gidenler vardı. Ben biraz e, ya ne diyelim e, geldiğim gelenekler elbette şöyle söyleyeyim, Cemil Meriç'in, Necip Fazıl'ın, Nurettin Topçu'nun, Sezai Karakoç'un pek çok insanın üzerimizde katkısı oldu. Yahya Kemal'in, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Peyami Safa'nın, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bunların bazılarının bizim üzerimizdeki hakkı ve etkisi elbette ayrıcalıklıdır. Mesela bir Necip Fazıl, şimdi bugünden bakıp yaptığımız değerlendirmelere göre pek çok eksiğini bulabiliriz. Normal, onlar yapmamız da gerekir. Ama onun bizim üzerimizde bir dik duruş, bir protesto, bir e, ezik psikolojiden e, kurtulan e, güçlü sesi e, esas alarak bizim önümüzde, e, üzerimizde önemli bir hakkı, etkisi var. Bir Sezai Karakoç, başlı başına Doğu ve Batı'yı kaynaştıran, Doğu-Batı sanatını, Doğu-Batı düşüncesini kaynaştıran, geleneğimizde ilişkisini kurmadan Batı'yla o bağı kurabilen bir insan olması hasebiyle bizim ufkumuzu açtı. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani Sezai Karakoç'un yanına gidip gelip dedikodu yapanlara kızardım. Bak bak ben şunu söyleyeyim. Ben Sezai Karakoç'a hayatım boyunca bir veya iki defa gittim.
Ee, yani kişisel tavırlarında insanlara ters gelebilecek tutumlar olabilir. Onun yanına gidiyorsanız benim söylemek istediğim şu. Onu oradaki zaaflarını, kusurlarını görüp dışarıda dedikodusunu yapmak için olmamalı. O insandan faydalanmak için olmalı.
Evet.
Ama onu putlaştırmak için de olmamalı. Anlatabiliyor muyum? Aynı şey Nuri Pakdil için de söz konusu oldu. Nuri Pakdil kendine özgü tavırları olan bir insandı. Ama daha sonraki yıllarda, yani şu son dört beş altı yılda daha farklı bir çizgiye geldi. Davranış sergilemesi açısından gelmişti. Allah rahmet eylesin. E, orada da aynı şey olurdu.
Abi.
Arkadaşlara kızardım. Ben Nuri Pakdil'e de topu topu bir iki defa gittim. O da ortak özelliğimiz Frankofon olmaktı. Fransızca üzerinde.
Aynı kurumda çalıştınız mı Nuri Pakdil'le?
Elbette devlet, devlet
Yani aynı zamanda da aynı kurumdan arkadaşsınız.
ya hatta arkadaşız demeyelim de aynı kattaydık.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ama ben bundan hiçbir zaman haz etmedim. Hep mesela söylüyorum Ahmet Hamdi Tanpınar, onun da özel günlüklerine, özel hayatımıza baktığında zaaflar var. Ama onun büyük bir medeniyet hesaplaşması içerisinde olduğunu, bunu sanatına güzel bir şekilde yansıttığını görmezden gelmemiz için bu şeyler, bu diğer zaafları bir engel olmamalı. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar, bu ayrımı yapmamız lazım. Üstad Cemil Meriç için de ben onu koruma amaçlı söylemiyorum. Onun korunmaya ihtiyacı yok. Ama bu özel hayatındaki şeyler ortaya, aa görüyor musunuz? Evet, o, onlar da insan, onlar da aşık olur. Bizim aşık olduğumuz gibi belki aşık olmazlar, sevmez.
Ya aşık olmak çok da kötü bir şey değil herhalde.
İşte orada başka ayrıntılar var. Sanırım onları gerekçe gösteriyorlar. İşte ben bunlardan kaçınılması gerektiğini düşünüyorum. Anlatabiliyor muyum? Aksi takdirde senin söylediğin, başta söylediğin önemli bir şey var. Başka bir zaafımızın üstad yarıştırmak. İşte oradaki üstad yarıştırmaktaki esas zaafımız ne? Dikkat edersen sorumluluklarımızı bir üstada atarak, ona yıkarak, bir vekil tayin ederek rahatlamaya çalışıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bu benim sosyolojik olarak atalar kültü dediğim bir şey. Atalar kültü hala galiba bizde etkilerini sürdürüyor. Ve yani veriyoruz, bir de devrediyoruz o. Bunun ünvanı saymak istemiyorum bazılarını rencide etmek için. Dini sıfatlar da olabilir. Bu iş bu kadar değil. İnsanın iradesi var. İradesine dayalı sorumluluğu var. Ama neden bu sorumluluğu başkalarına atıyoruz? Kolayımıza geliyor. Çaba göstermemiz gerekmiyor. Uzlaşmak, kendimizi eğitmek, Fedakarlık istiyor. Onun için üstadlar konusunda da yaklaşımımız bence kesinlikle bu olmalı. Yani ben tekrar e, Cemil Meriç'e dönersem, mesela onun da kendi düşünceler arasında bulabileceğimiz farklı çelişkiler de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani Bir Dünyanın Eşiğinde kitabı muhteşem şiirsel bir kitaptır. Ama şimdi onun Hind'e yaklaşımıyla René Guénon'un, René Guénon biliyorsun yani yirminci yüzyılın ilk yarısında yaşamış, bin dokuz yüz elli dörtte Mısır'da rahmetli olmuş e, Abdülvahid El-Yahya ismiyle, Müslüman ismiyle andığımız bir entelektüel. O da Doğu dünyasına yöneldi. E, yani ben Cemil Meriç'le öyle bir benzerlik de kuruyorum.
Evet.
E, çünkü neden? E, ilk elde, ya daha doğrusu Batılı aydınlar Sorokin'in tabiriyle ayakları, e, ayakkabıları artık ayaklarını vurur hale geldiği zaman, yani kendi uygarlıkları onları tatmin etmez ya da soru işaretleri uyandırdığı zaman İslam'la olan e, ön yargılarından dolayı e, içerisinde kadim bilgileri, kadim anlayışları, hikmetleri taşıyan başka bir yere yöneldiler. Neresi burası? Doğu'dur. Hind'e yöneldiler, Çin'e yöneldiler. André Malraux'dan Paul Valéry'e kadar, Ezra Pound'a kadar. Konfüçyüs'ü kim İngilizceye çevirdi? Ezra Pound çevirdi, öyle değil mi? Paul Valéry'yi hatırlayalım.
Evet.
Bugün dünyaya bakışlar Doğu'ya yöneldiler. René Guénon da Doğu'ya yöneldi ve Taoizm üzerine yazıları var. Hinduizm üzerine yazıları var. Ee, yani uzak, tamamen Doğu öğretilerinden hareketle geleneksel bilgiyi e, insanlığın yeniden anlayışına sunmak üzere e, çabalar var. E, şimdi bu tip, mesela ben Guénon'u da çok seviyorum. Bak aynı şeyi bir gün belki Guénon için yapalım. Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki efendim Guénon'da bizim benimsemediğimiz şu yan var, bu yan var filan. Ya elbette var kardeşim, ben de eleştirdiğim yanlar var. Ama bizim kendi müktesebatımıza uygun değil diye e, ceffal kalem reddedemeyiz. Peyami Safa'yı aldım. Peyami Safa'nın düz yazılarına bak. Hani şu e, duygusal, entelektüelin kendi iç dünyasındaki çelişkileri yansıtması açısından baktığın zaman efendim Paris'teki e, Şeydeki Montmartre'daki efendim tav- kulüplerdeki tavşan kızlardan da bahsediyor.
Evet.
Baktığın zaman hatta bazen bu sanatçı taifesinin özellikle şair, romancı, hikayecilerde tuhaf bir şekilde fikir yazılarında, düz yazılarında sığlaştığını görüyoruz. Ben de diyorum ki işte bak onun o gönlü zenginleşmiş ama düşünce yanı zayıf kalmış. Sen de diyorum onu oku, anlatabiliyor muyum? Yani her çiçekten bal alabilmeyi öğrenmek lazım.
Peki
Üstadlara da böyle yaklaşmak lazım.
Adnan Bey, e, tekrar Cemil Meriç'e dönersek, e, bu tür yarıştırmaları ima edecek e, sözler geliyor muydu? Yani bunlara mesela şahit oldunuz mu? Veyahut kendisi bununla ilgili e, bir şey aktardı mı size?
Yok, kesinlikle bak ben oradaydım. E, efendim ben seviyorum diye değil. Ne Sezai Karakoç'la ilgili, ne e, efendime söyleyeyim e, Üstad Necip Fazıl'la ilgili asla öyle küçümseyici, kötümseyici e, e, şeyleri olmazdı, kötüleyici ifadeleri olmamıştır. Yani o bir entelektüel zaten bir sorumluluk, sorumluluk çerçevesinde konuşurdu. Demin de bahsettim ya herkesle ilgili. O insanlar zaten o, o tür bir polemiğin içerisine girmezler ki. Mesela birkaç defa o e, kendinden genç olan, demin adını zikrettiğim bazı yazarlarla ilgili sorulduğunda bunlar benden gençler, gençleri çok e, okumuyorum, okumadım gibi bir cümlesi oldu. Hayda, o insanları üstad bilenler, bak görüyor musun yaptığını filan bizim üstadlarımızdan haberdar değil gibi, ki orada o küçümseme anlamında değildi. Adamcağız belirli bir yaşa gelmiş ahir ömründe. Allah rızası için o yaşlara gelmiş kaç kişi oturup da daha gençleri okuyor? Anlatabiliyor muyum? Yani özel işiniz değilse, çok özel bir yan görmüyorsanız oturup bunları okumaya ihtiyacınız olmuyor ki.
E bir de malum siz okuyorsunuz tabii, yani bir de böyle bir özel durumu da var.
Bence ya elbette canım, yani ben öyle bir dedikodu ortamında, dedikodu ortamına tevessül edecek zaten bir karakteri yoktu. O bir aydın duruşu vardı, aydın sorumluluğu vardı.
Evet. Ee, Adnan Bey çok teşekkür ederim. Bu üçüncü söyleşimizi de burada nihayete erdirelim. Ee, hayırlı günler diliyorum. İyi günler efendim.
Teşekkür ederim. İyi günler.